Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A dörtte bir film yapacağız. Ay ay ana ay. Dur şöyle uzun boyluyum da ben. Anası da çıkmış karri. Anası da çıkmış karri. Anası da çıkmış karri. Anası da çıkmış karri. <coughs> Pardon arkadaşlarım. Anası da ananın da. Anası da ananın da. Recep İvedik. Adam, aa, evet arkadaşlar, adamımız Recep İvedik gibi. Ha, film çekiyoruz. Anası da çıkmış karri. Tamam anne, tamam. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir basalım. Gidelim. Havadan şöyle bir izleyeyim. Bir drift çekelim. Arabayla drift çekiyormuş. Bak. Bak. Bir drift çektim be. Abi Dukes'la drift böyle çekiliyor. Filmde git filmde gidilecek yer. Filmde gidilecek yer Brooklyn. İstanbul'da. İstanbul'da. İstanbul'da bir drift çektim, yola kaçtım. Gitti sonra arkamda polis geldi, peşimde kaldı. Bir drift çektim, ben köprüye girdim. Bir drift çektim, köprüye girdim. Drift çektim, köprüye girdim. Köprüden geçerken adım araba araba güç gösterisi yaptı. Köprüde drift çektim. Köprünün köprüde olay yaşandı. Sonra adadan geçiyordum. Evet arkadaşlar, böyle ara ara şey konuşuyormuşum. Konuşuyorum. Şu anda ben ee, işte kafamda uydurur rapler söyleyerek coşturuyorum, yani abartıyorum. Bayağı bir, bir drift çekiyorum işte. Arabayla G T A dörtte drift.
Arabayı çektim, karşıya geçtim. Anadolu yakasını şeye girecekken Sabiha Gökçen hava alanına gidip yoluna girmişim. Ataşehir oralara gidecekmiş. <laughs> Bir drift çektim. Kompleksli. Sus lan. Araba drift çekiyor. Benim gibi araba yarış arabasıdır. Tüplü yarış arabası. Ta nereden aldığım arabanın köşesini. Evet arkadaşlar, son bir drift çekeceğim ve olayı bitiriyorum. Şu Laundromat var ya, Laundromatçı oraya gelince drift çekmeyeceğim. Laundromatçıda son drift'i çekeceğim. Mü? Ve görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle sağlıkla kalın. Videonun çektiği yere geleyim. Ve bay bay.